Merhabalar, Fantastik Canavarlar sitesi ile ortak hazırladığımız bu videoda Rowling'in kısa bir süre önce bizlere tanıttığı Ilvermorny Cadılık ve Büyücülük Okulu hakkında bilmeniz gereken her şeyi bulabilirsiniz. Kuzey Amerika'daki büyücülük okulu olan Ilvermorny, Isolt Sayre adlı bir cadı tarafından kuruluyor. Fakat bu cadının hayatı oldukça ilgi çekici ve hareketli. O yüzden önce birazcık onun hayatına değinelim istiyorum. Kendisi 1603 yılında İrlanda'da doğuyor. Babası William Sayre ona Morrigan takma ismini de veriyor. Çünkü ailelerinde zamanında Morrigan adında bir cadı varmış ve bu cadının da animagus hali kargaymış. Isolt da çocukluğundan beri pek çok canlıyla çok yakından anlaşabildiği için, iyi bir şekilde iletişim kurabildiği için babası ona aynı zamanda Morrigan ismini vermiş. Bir de şöyle bir ek bilgi vermek gerekirse, Morrigan gerçekten de İrlanda mitolojisinde yer alan bir tanrıça figürü ve bu tanrıçanın karga veya kuzgun suretine büründüğünü de biliyoruz. Yani Rowling aslında isimler konusunda yine oldukça titiz davranmış. Safkan bir büyücü ailesinin çocuğu olarak dünyaya gelen Isolt oldukça mutlu bir çocukluk geçirmekteydi. Çünkü anne ve babası gerçekten çok iyi ve yardımsever insanlardı. Özellikle Muggle komşularıyla çok iyi anlaştıkları ve onlara her zaman yardım ettiklerini biliyoruz. Fakat bu mutluluk maalesef Isolt 5 yaşına gelince yok olacaktı. Çünkü bir gün beklenmedik bir şekilde evlerine inanılmaz bir saldırı olur ve bu saldırı sonucunda çıkan yangında annesi ve babası ölür. Fakat bu saldırıdan Isolt canlı kurtulmayı başarır. Çünkü annesinin yıllardır görüşmediği kız kardeşi olan Gormlaith yeğenini kurtarmaya gelmiştir. Onu kurtarır ve Koca Karı Vadisi adında bir yere götürerek orada büyümesini sağlar. Teyzesi tarafından kurtarılan Isolt bir süre sonra büyüdüğünde annesiyle babasının ölümüne sebep olan saldırıyı gerçekleştirenin de yine teyzesi olduğunu öğrenir ve bu gerçekle sarsılır. Çünkü teyzesi Gormlaith aslında aileleri Salazar Slytherin'in soyundan geldiği için fanatik bir safkandı ve Muggle'lardan nefret etmekteydi. Isolt'un annesi ise Muggle'larla her zaman iyi bir şekilde iletişim kurabilen biri olduğu için yeğeninin bu şekilde büyütülmesini istememiş ve çareyi anne babasını öldürerek yeğenini kaçırmakta bulmuştu. Böylelikle Salazar Slytherin'in açtığı doğru yolda yeğenini yetiştirebileceğini düşünmekteydi. Gormlaith yeğenini oldukça izole bir şekilde büyütmeye devam eder ve evlerine yaklaşan herhangi bir muggle olduğunda veya bir hayvan dahi olduğunda onları lanetleyerek uzaklaştırır ve zaten bir süre sonra da kimse evlerine yaklaşmaya cesaret edemez. O yüzden de Isolt'un hep gördüğü ve iletişimde olduğu tek kişi maalesef kötü teyzesi olacaktır. Isolt 11 yaşına geldiğinde ise Hogwarts'tan ona mektup gelir tabii ki de. Fakat Gormlaith onu okula yollamayacağını söyler. Çünkü aslında zamanında kendisi de Hogwarts'ta eğitim görmüş olmasına rağmen oranın Slytherin'in yolundan saptığını ve pek çok Bulanıkla dolu olduğunu, o yüzden de doğru düzgün bir eğitim göremeyeceğini söyler ve kendisini evde eğiteceğini söyler. Fakat Isolt teyzesinden o kadar nefret eder ki onunla yaşamaktansa Hogwarts hakkında duyduğu hikayeler tarafından etkilenir. Bu hikayeler her ne kadar kötü olursa olsun Hogwarts ona her zaman kaçabileceği bir cennet gibi görünmüş. 12 yıl boyunca Gormlaith aslında birazcık da kara büyü kullanarak yeğenini kontrol altında tutmayı başarır. Fakat Isolt artık bir süre sonra buna dayanamaz ve tüm cesaretini toplayarak bir asası olmadığı için teyzesinin asasını çalarak ve aynı zamanda da annesinden kalmış olan Gordion düğümü şeklindeki broşu da alarak evden kaçar ve Muggle'ların yeni dünya olarak adlandırdığı Amerika'ya doğru yolculuğu başlar. Teyzesinin onu yakalamasından korkan Isolt saçlarını keser ve bir erkek çocuk görünümüne bürünerek ismini de Elias Story olarak değiştirir ve Muggle'larla dolu yolculuğuna başlar. Bu yolculuktaki insanlara aslında Amerika'daki yerli büyücüler No-Maj demekte. Aslında No-Maj de Muggle anlamına geliyor. Fakat bu Amerika'daki yerli dilinden gelmekte ve No Magic anlamı taşımakta. Yani Amerika'da Muggle'lara No-Maj denilmekte. Isolt kıtaya ayak bastığındaysa bu No-Maj'lerin onu takip etmemesini istediği için kaybolmaya karar verir. Çünkü teyzesinin onun izinden geleceğini düşünmekteydi. Aynı zamanda bu kolonici No-Maj'ler de aralarında pek çok Püritenlerin bulunduğu bir topluluktu ve Protestan kişilerin aralarında bir cadı olmasını hoş karşılamayacağını düşündüğünden korkmuştu. Bu sayede de Isolt kendisini dağlarda tek başına bulur. Tek başına yaşamaya başlayan Isolt bir gün ormanda yürürken iki tane canlının savaştığını görür. Bunlardan bir tanesi Hide Behind adındaki yaratıktır. Bu yaratık böyle gececi, oldukça saldırgan ve özellikle insansı canlıları avlanmaktan hoşlayan oldukça ölümcül bir yaratıktı. Ve en büyük özelliklerinden bir tanesi de adından da anlaşılacağı üzere çeşitli nesnelerin arkasına saklanarak kamufle olabilmesiydi. O yüzden de oldukça saldırganlı ve herhangi bir No-Maj'in ya da Muggle'ın onunla baş etmesi mümkün görünmemekteydi. Diğer gördüğü canlı ise Pugwitch adındaki bir canlıydı ve bu birazcık daha Avrupa'daki goblinlere benzemekteydi. Aynı zamanda da şunu ekleyeyim ki bu canlı da yine yerli efsanelerinden gelen, gerçekten bu efsanelerde yer alan bir canlı. Rowling yine bundan esinlenerek oluşturmuş bu canlıyı da. Pugwitch'ler de birazcık daha böyle düzenbaz kişilikleriyle bilinmekteydi. Oldukça koca kulakları olan gri suratlı bir canlıydı ve insanlarla çok anlaşamadıkları da bilinirdi. Aynı zamanda da Pugwitch'lerin en tehlikeli özellikleri zehirli oklar kullanarak avlanmalarıydı. Ölmek üzere olan Pugwitch'i gören Isolt dayanamaz ve bir büyü yaparak Hide Behind'ın kaçmasını sağlar ve ağır yaralı olan Barınağına getirerek onu tedavi etmeye başlar. Aslında Pugwitch'lerin insanlardan hiç ama hiç hoşlanmadığını ve bir o kadar da tehlikeli olduğunu bilmiyordu Isolt ve yine de tüm iyi niyetiyle Pugwitch'i iyileşmesini sağlar. Pugwitch de bunu inanılmaz büyük bir borç olarak görür ve Isolt'a der ki sen beni kurtardığın için ben sana artık borçlandım. O yüzden borcumu ödeyene kadar da sana bağlıyım der. Pugwitch ve Isolt birlikte yaşamaya başlarlar ve her ne kadar Pugwitch bu durumdan mızmızlansa da yine de arkadaşlıkları güçlenmeye devam eder. Fakat Pugwitch yine de kendi ismini hiçbir zaman söylemez Isolt'a çünkü bunun kendi türüne bir ihanet olacağını düşünür. O yüzden de Isolt ona William diye seslenmeye başlar, yani babasının adıyla. Günler geçtikçe William Isolt'a ormanda gördükleri canlıları tanıtmaya başlar. Çeşitli yaratıkları öğrenir böylece Isolt. Fakat en çok etkilendiği yaratıksa bir adet Horned Serpent'tır, yani boynuzlu yılan. Onu dere kenarında bulurlar ve Pugwitch'in bile ondan korktuğunu, çekindiğini fark eder Isolt. Böyle alnında bir mücevher olan, boynuzlu bir yılan olan Horned Serpent'la Isolt anlaşabildiğini fark eder. Onunla bir şekilde iletişim kurabildiğini fark eder ve bu gerçeği Pugwitch'ten saklayarak zaman zaman gizlice yılanla konuşmaya gider. Gizli gizli boynuzlu yılanı görmeye giden Isolt, yılanın ona sürekli beni ailenin bir parçası yapmadığın sürece ailenin sonu felaket dediğini duyar. Fakat buna bir anlam veremez. Çünkü Isolt için sağ kalan tek ailesi sevmediği teyzesidir. Fakat bir süre sonra zaten acaba yılanla konuştuklarım bir hayal miydi diye düşünmeye başlar. William ve Isolt bir gün ormanda gezerlerken uzaktan bir çığlık duyarlar ve William hemen zehirli oklarından bir tanesini hazırlayarak çığlığın geldiği yere doğru gitmeye başlar ve Isolt'a sen sakın gelme, yerinde kal der. Tabii ki de Isolt onu dinlemez ve peşine takılır ama gördükleri manzara gerçekten korkunçtur. Çünkü William'ın sağ kalmayı başardığı ve onunla savaştığı Hide Behind'ın insanlara saldırdığını görürler. Yerde iki kişinin ölü olduğunu fark ederler ve aynı zamanda da iki tane küçük çocuk ölmemiştir ama ağır yaralı bir şekilde yerde yatmaktadırlar. William ve Isolt bir şekilde Hide Behind'i yenmeye başlarlar ve onu tamamen yok ederler. Bunun üzerine de William sanki hiçbir şey olmamış gibi ormana böğürtlen toplamaya devam ederken Isolt çok sinirlenir. Der ki hani gel bu yaralı çocuklara yardım etmemiz lazım. Ama William çok sinirlenir ve ona benim yardım edeceğim tek insan sen oldun. O da benim istediğim bir şey değildi. Talihsiz bir istisnaydı. Ben bir insanoğluna asla yardım etmem diyerek Isolt'a çıkışır. Isolt da bunun üzerine sinirlenerek tamam o zaman bana bir borcun vardı, sana bunu hatırlatıyorum. Eğer borcunu ödemek istiyorsan bu çocuklara yardım edeceksin deyince William istemeye istemeye çocuklara yardım etmek zorunda kalır. William yaralı çocuklardan büyük olan Chadwick adındaki oğlanı taşırken Isolt da küçük oğlan olan Webster'ı taşır ve ikisini barınağa götürürler. Isolt çok sinirlenmiştir ve William'a der ki tamam bana borcunu ödedin, artık benimle kalman için bir sebep kalmadı, İstiyorsan gidebilirsin der.
William bir süre sustuktan sonra hiçbir şey söylemeden Isolde'un yanından ayrılır. Isolde tek dostunu kaybettiği için elbette ki çok üzülür ama çocuklara bakması gerektiğinin de farkındadır. Çocukların bir süre sonra bilinçleri yerine gelir ve kendi hikayelerini anlatmaya başlarlar. Aslında Chadwick ve Webster da birer büyücüdür ve aileleriyle birlikte Amerika'ya macera yaşamaya gelmişlerdir. Bir gün ormanın içerisinde gezerlerken Hide Behind'la karşılaşmışlar ve babaları ise onun bir böcürt olduğunu düşünerek Riddikulus büyüsüyle geri savurmaya çalışmış fakat bu girişim maalesef ölümleriyle sonuçlanmıştı. Isolde iki kardeşin iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapar fakat bir yandan da anne ve babalarına uygun bir mezar yapamadığı için canı çok sıkılmaktaydı. Ama çocuklar ağır yaralı olduğu için onları yalnız bırakmayı da göze alamıyordu. Yine de bir gün çocukların bir süre yalnız kalabileceğini düşündüğü anda ormana gitmeye ve anne ve babalarına birer mezar yapmaya karar verir. Fakat oraya gittiğinde bambaşka biriyle karşılaşır. O kişi de James Stewart adında bir No-Maj'di ve Booth ailesiyle Amerika ziyaretçisi sırasında tanışmış ve daha sonra onları merak ederek aramaya koyulmuştu. Isolde bir süre James'i izler ve Booth'lara mezar yaptığını görür. Daha sonra da iki büyücüden kalan kırık asalar dikkatini çeker ve James bu asalardan birini alır ve sallar. Tabii ki de bir No-Maj olduğu için asa tepki verir ve James'i geriye doğru teperek bir ağaca çarpmasına sebep olur ve James bu şekilde yaralanarak bayılır. Isolde James'i de kendi barınağına getirir ve onu tedavi etmeye başlar ama tedavi için kullandığı iksirlerin yapımında büyü kullanıyordu haliyle. Hatta avlanmaya gittiğinde de büyü kullanıyordu. Dolayısıyla bir süre sonra cadı olduğunu James'ten saklayamaz. Bunu saklamak için de uğraşmaz. Çünkü James tamamen iyileştiğinde ve gitmeye hazır olduğunda bunların hepsini ona unutturabileceğini düşünür. James'le vakit geçirdikçe onunla ne kadar iyi anlaştığını fark eder Isolde ve zaten James birazcık iyileştiğinde İngiltere'de bir taş ustası olduğunu söyler ve birlikte Greylock Tepesi'nde bir adet taştan bina yaparlar. Bu eve de Isolde kendi evi olan Ilvermorny ismini verir. Aynı zamanda da James'e sürekli unutturma büyüsü yapacağını kendisine hatırlatsa da bunu bir türlü gerçekleştiremez ve günler geçtikçe ve ikili birbirlerine aşık olduklarını fark ettiklerinde de artık bir unutturma büyüsü yapmasına gerek olmadığını fark eder ve ikili zaten evlenirler. Isolde ve James evlendikten sonra Chadwick ve Webster'ı da kendi oğullarıymış gibi görmeye başlarlar ve çok güzel küçük bir aile olurlar böylelikle. Isolde zaman zaman çocuklara Hogwarts hakkında bildiklerini anlatır ve çocuklar da tabii doğal olarak neden o zaman hani geri dönmüyoruz Avrupa'ya, geri dönersek Hogwarts'tan mektuplarımızı alabiliriz diye düşünürler. Fakat Isolde onlara teyzesinden bahsetmez, çocukları korkutmak istemez. O yüzden de çocuklara 11 yaşına geldiklerinde birer asaya sahip Sözünü verir. Çocuklar Hogwarts'ta okuyamayacağı için bu evde eğitim fikri yavaş yavaş bir okul fikrine dönüşür ve çocuklar bu okulu Hogwarts'tan esinlendikleri için 4 tane binası olması gerektiğine karar verirler. Fakat bu binaların isimlerinin kurucuların isimleri olması yerine sevdikleri yaratıkların isimleri olmasına karar verirler. Zeki ama bazen öfkesine yenik düşebilen Chadwick, uçtuğu zaman fırtınalar koparan Thunderbird'ü binasının sembolü olarak seçer. Tartışmayı seven ama çok sadık biri olan Webster ise güçlü ve neredeyse öldürülmesi imkansız olan Wampus adlı yaratığı kendisine seçer. Isolt ise her zaman duygusal bir bağlılık hissettiği yaratığı, yani Horned Serpent'ı kendi binasının sembolü olarak seçer. Dördüncü binaya isim vermeye sıra geldiğinde ise bir Muggle olan James hangi sihirli yaratığı seçeceğini bilemez. Çünkü onlar hakkında çok fazla bir şey bilmemekteydi. O yüzden de karısının ona her zaman eğlenceli hikayelerini anlattığı Pugwitch'i seçmeye karar verir ve böylece Ilvermorny Okulu'nun dördüncü binası da belirlenmiş olur. Chadwick'in 11. doğum günü yaklaşırken Isolt çocuğa nasıl bir asa bulacağının derdine düşmüştü ve bir gece önce rüyasında uyurken Horned Serpent'ı görür, derede karşılaşır onunla ve Horned Serpent başını eğerek boynuzundan almasına müsaade eder. Isolt hemen uyanır bu rüya üzerine ve hemen dereye koşar. Gerçekten de rüyasında gördüğü gibi olur ve boynuzlu yılan sudan çıkarak başını eğer ve boynuzundan almasına izin verir. Böylece Isolt bu boynuzdan bir parça kopararak onu bir asaya dönüştürürler James'le birlikte ve Chadwick de asasına kavuşmuş olur. Webster 11 yaşına bastığında da Isolt ve James ona birer asa yaparlar ve zamanla artık bu ev okulunun ismi birazcık duyulmaya başlar ve etraftaki kabilelerden de büyücü çocukları gelmeye başlar. Böyle böyle okul yavaşça büyüyecektir ve her gelen çocuğa da Isolt ve James bir asa yaparak verirler ve asa yapımında gittikçe uzmanlaşırlar. Etraftaki çeşitli yaratıklardan malzemeler kullanarak bu asaları oldukça güzel bir şekilde yapmaya devam ederler. 1634 yılına geldiğimizde ise okulun adı artık iyice duyulmuştu ve Kuzey Amerika'nın pek çok yerinden okula öğrenciler gelmekteydi ama hiçbiri yatılı kalmamaktaydı. Sadece Isolt ve James'in ailesi burada yatılı kalmaktaydı. Aynı zamanda da ikilinin iki tane kız çocuğu dünyaya gelmişti. Okul büyüdükçe okuldan pek çok kişi haberdar olmaya başlar ve bu kişilerden bir tanesi de Gormlaith'tir. Kuzey Amerika'da bir büyücülük okulu kurulduğunu ve bu okulun müdüresinin Morrigan Takma isminde biri olduğunu öğrendiğinde o kişinin yeğeni olduğunu anlar ve yeğeninin Muggle doğumlu bile değil, direkt Muggle biriyle evlenmesi onu çileden çıkarır ve zamanında kendi yeğenini kurtaramadığı için O yüzden de yeğeninin çocuklarını kaçırmayı aklına koyarak Isolt'un peşine düşer. Gormlaith Ollivander'dan yeni bir asa alarak zamanında Isolt'un da yaptığı gibi kendisini erkek kılığına sokarak ve hatta öldürdüğü Isolt'un babasının ismini alarak William Sayer adıyla Amerika'ya doğru yolculuğuna başlar ve Greylock Dağı'nın tepesindeki evi gördüğünde hemen oraya bir lanet yollar. Bu lanetle birlikte Isolt ve James uyuyakalır. Gormlaith daha sonra çatal dili konuşarak Isolt'un asasını etkisiz hale getirmeyi başarır. Peki bunu nasıl yapar? Çünkü bu asa aslında Salazar Slytherin'den kalmaydı ve Basilisk'ten yapılmıştı. O yüzden de çatal dili konuşmasıyla asanın esas sahibi olan teyzesi onu etkisiz hale getirmeyi başarmıştı. Fakat Gormlaith'in bilmediği bir şey vardı. O da şu ki evde iki tane daha boynuzlu yılandan yapılmış asa bulunmaktaydı ve bu asalar çatal dilini duydukları anda bir tehdit hissederek sahiplerini uyarmak için aynı boynuzlu yılanın yaptığı gibi düşük notada bir müzik çıkararak sahiplerini uyandırmaya çalışırlar ve bunda başarılı olurlar. Asalarının uyarmasıyla uyanan iki kardeşten Chadwick hemen dışarıya bakar ve Gormlaith'i görür. Her ne kadar anneleri bu gerçeği ondan sakladığını sansa da çocukların zamanında kulak misafiri olduğu konuşmalardan dolayı bu cadının kim olduğunu çok iyi bilmekteydiler. O yüzden hemen dışarıya doğru giderken Chadwick, küçük kardeşi Webster da anne ve babalarını uyandırmak için onların yanına gider. Fakat her ne kadar uğraşırsa uğraşsın bunda bir türlü başarılı olamaz. Gormlaith ve Chadwick karşı karşıya gelir ve bir düelloya başlarlar. Tabii ki de Gormlaith bu genç büyücüyü ilk önce küçümser fakat onun aslında oldukça yetenekli olduğunu fark eder. Düello sırasında sorduğu sorulardan da onun safkan bir büyücü ailesinden geldiğini öğrenir ve ona der ki hani bak sen safkan büyücü bir aileden geliyorsun, seni öldürmek istemem, ama Chadwick yine de düelloyu hiçbir şekilde bırakmaz. O sırada Webster anne ve babalarını uyandıramadığı için abisinin yanına gelir ve düelloda ona katılır. İkilinin asaları ikiz çekirdekten oluştuğu için düello sırasında inanılmaz bir güce kavuşurlar ve Gormlaith'i bir hayli zor durumda bırakırlar. Düello oldukça zorlu geçer ve bu düello sırasında Gormlaith okulun duvarlarını yıkmayı, camlarını patlatmayı başarır. Bu sesler de Isolt ve James'in bebeklerini uyandırır. Bebeklerin uyanmasıyla onların bu korkuyla attıkları çığlıklarla birlikte anne ve babaları da uyanır ve böylece lanet kırılmış olur. Isolt hemen Gormlaith'e doğru giderken James kızlarını korumak için onların odalarına doğru gider. Isolt asasını kullanmaya çalıştığında onun hiçbir işe yaramadığını dehşetle fark eder. O sırada ise Gormlaith James'in çocukları koruduğu odaya doğru Ulaşmıştır ve Isolt artık çaresizlikle ağlamaya başlar ve babasıyla ilgili bir şeyler söyler. Fakat bunun üzerine bambaşka bir olay gerçekleşir ve Pugwitch bir anda belirerek zehirli oklarından birini kullanarak Gormlaith'i öldürmeyi başarır. Isolt aslında kendi babası William'ı anarak William ismini söylemiştir. Fakat Pugwitch bunu kendisine bir seslenme ve yardım çağrısı olarak algılayarak hemen eski arkadaşının yardımına koşarak onu kurtarmıştır. James ise bunun üzerine yıllardır hikayesini duyduğu Pugwitch ile tanıştığına çok memnun olmuş ve okuldaki bir binanın ismini Pugwitch verdiğini söylemiştir. Bunun üzerine de Pugwitch her ne kadar bundan hiç etkilenmediğini söylerse de ve her ne kadar yine böyle sert ve huysuz gibi gözükmeye çalışsa da içten içe bundan çok hoşlanmıştır. Ve Isolt'a ya siz büyücüler herhalde kendinizi koruyamıyorsunuz, neyse bari madem ben sizi korumak için yanınızda kalayım diyerek Ilvermorny'nin koruyucusu olarak okulda kalmaya başlamıştır. Isolt artık hiçbir işe yaramayan asasının ne yapacağını bilemez ve onu gömmeye karar verir. Fakat bir sene sonra asanın gömüldüğü yerden bir ağaç büyümeye başlar ve daha sonra fark ederler ki bu ağacın yaprakları oldukça güçlü bir ilaç ve pek çok iyileştirici iksir için malzeme olarak kullanılabilir. Teyzesinin ölümü ardından oldukça mutlu bir yaşam sürmeye devam ederler ve Ilvermorny Cadılık ve Büyücülük Okulu da zamanla büyük bir şöhrete kavuşur. James ve Isolt ise ölene kadar bu okulun müdür ve müdüresi olarak görev yapmaya devam ederler. Chadwick yıllar boyunca oldukça yetenekli ve maceraperest bir büyücü olarak tanınmaya başlanır ve daha sonra da zaten Ilvermorny'de ders kitabı olarak okutulacak bir kitap yazar ve Meksikalı bir şifacıyla evlenir. Webster ise Amerika'nın Sihir Bakanlığı diyebileceğimiz bir oluşum olan Macusa'da seherbaz olur ve görevlerinin birinde Avrupa'da bir cadıyla tanışarak onunla evlenir ve orada yaşamaya başlar. Daha sonra da torunları Hogwarts'ta okuyacaktır. James ve Isolt'un kızlarına gelirsek eğer, büyük kızları Martha bir koftiydi. Yani herhangi bir büyü yeteneği yoktu. Her ne kadar ailesi onu çok sevse de sürekli büyü yapılan Ilvermorny'de yaşamak onu pek mutlu etmemişti. O yüzden tamamen büyüden uzak bir hayat yaşamayı tercih eder ve bir Muggle'la evlenerek mutlu bir şekilde yaşamına devam eder. Küçük kızları Rionach ise uzun yıllar Ilvermorny'de karanlık sanatlara karşı savunma dersi hocası olur. Hiç evlenmez ve söylentilere göre aslında çatal dili konuşabilme yeteneğine sahip olduğu söylenir. Öğrencilerin binaları seçimi ise şu şekilde oluyor. Isolt'un zamanında annesinden kalan broştan etkilenerek yaptığı bir minik heykel gibi bir şey var. Gordion düğümü şeklinde ve öğrenciler onun önünde bekliyorlar. Aynı zamanda da dört binayı temsil eden yaratıkların da ahşaptan heykelleri bulunmakta. Bir süre sonra öğrenci o düğümün önünde beklediğinde hangi bina onu Geçerse o binanın heykelinden bir etkileşim oluyor ve bu şekilde hangi binaya ait olduğunu öğrenmiş oluyor. Ilvermorny'deki binaların aslında bir büyücünün tamamını temsil ettiği de söylenir. Aklı Horned Serpent, vücudu Wampus, kalbi Pugwitch ve ruhu da Thunderbird'ün temsil ettiği söylenir. Bazıları da aslında bunların kişileri temsil ettiğini söyler. Örneğin Horned Serpent'ın bilim insanlarını, Wampus'un savaşçıları, Thunderbird'ün maceracıları ve Pugwitch'in de şifacıları temsil ettiği söylenir. Ilvermorny Cadılık ve Büyücülük Okulu için daha ayrıntılı bilgi ve yeni haberlere ulaşmak için Fantastik Canavarları ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.